Medya'dan herkese merhaba. Bugün çok güzel bir akşam yemeğindeyiz. Sağ olsun Seferihisar Belediye Başkanımız İsmail Yetişkin evindeyiz. Bizi çok güzel ağırladılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ailesine de aynı şekilde. Oluşum Aktüel dergimiz olarak yeni bir farklı bir konsepte haber yapmak istedik işin doğrusu aslında. Bunu da aynı şekilde YouTube kanalında sizlerle aracılığıyla da paylaşım gerçekleşeceğiz. Ee, İsmail Başkanımıza öncelikle soruyu yönelteceğim. Başkanım merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz?
Ya çok teşekkür ederim. İlk öncelikle e, evimize misafir olduğunuz için ben e, size ayrıca bir teşekkür etmek isterim. Sizleri ağırladığımız için burada.
Sağ olun başkanım.
Evet, e, inşallah güzel bir sohbet niteliğinde geçer.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Bizler de aynı şekilde. Yani bu biliyorsunuz pandemi dolayısıyla falan birçok kişiler de evde geçirdiği için karantina süreçlerini hem biraz da onları anlatmak adına hem de sizi ekranlarda da vatandaşlarımız daha iyi tanısın diye de böyle biraz özel hayatınızla ilgili bilgilendirme yapalım istedik başkanım.
Hı hı. Olabilir.
Ee, ünvanınızdan dolayı herkes sizi tanıyor ama ev hayatınızda nasıl mesainiz?
Ya ev hayatımda e, ilk geldim mi işte e, köpeğimiz var. Leo.
Evet, evet.
<laughs> İlk o karşılar kapıda. <laughs> Eşim sağ olsun hemen gelir aşağıda çantamı, valizimi neyim varsa alır. E, eve çıkarız.
Çok güzel.
E, ilk herkesin yaptığı gibi e, akşam yemeğiyle başlarız. Ondan sonra otururuz. Sade bir hayatımız var. Çok renkli bir şey yok hayatımızda. İşte e, otururuz, televizyon seyrederiz. E, bazen sevdiğimiz kişilerle bir arada oluruz. Aynı evin içerisinde.
Evet, çok güzel.
Sevdiğimiz insanlar gelir. Onlarla hoş sohbet. E, televizyon seyrederiz. Bazen fırsat bulursam işte kitap okumaya da biraz vakit ayır- ayırırım.
Çok güzel.
Böyle geç.
Evet başkanım, nasıl tanıştınız? Biraz alabilir miyiz?
Evet ya şimdi e, Seferihisar biliyorsunuz eskisi kadar e, ya eskiden e, bu kadar büyük değildi. Yani daha küçük, daha e, çekirdek ailelerin e, oluşturduğu bir e, ilçeydi. Ve e, biz de yani e, Seferihisar'da e, işte e, devamlı birbirimize gelip gittiğimiz, aynı mahallede top oynadığımız, yani aynı mahallenin içerisinde gezdiğimiz, tozduğumuz, arkadaş olduğumuz bir çevreydi.
Evet.
Oradan e, işte büyüyünce de e, hem birbirimizi tabii biraz daha iyi tanıdık. Ailelerin de araya girmesiyle e, o şekilde işte bugünlere geldik hayırlısıyla.
Evet. Hem komşuluk falan da vardı o dönem
Evet.
Evet, komşu, aynı, aynı zamanda tabii, tabii komşuluk da vardı.
içerisinde, tanışmalarda da. Çok güzel bir arada.
Tanışmamız bu şekilde oldu.
Çok güzel.
Böyle geçer vaktimiz evde.
Çok güzel. Evet, Fatma Hanım'ı da e, görüyorduk ekranlarda ama siz de tekrar bir yakından tanımış olalım.
Sağ ol.
Fatma Hanım, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet, teşekkür ederim. Ben de öncelikle hoş geldiniz evime diyorum.
Çok sağ olun.
Ee, ev hanımıyım. Evde vaktim geçiyor. Arkadaşlarımla,
Allah
Çok güzel.
sevdiklerimle.
bağışlarsa iki tane de e,
Maşallah.
Çocuklar.
çocuğumuz var.
Evet, çok güzel. Kaç yıllık evlisiniz şu anda mesela?
Hayırlısıyla.
yirmi iki yıllık evliyiz.
yirmi iki yıllık dolu dolu maşallah.
Evet, yirmi iki yıl dolu dolu yirmi iki yılı doldurduk.
Değil mi? Ne kadar çok anılarla doludur hakikaten.
Evet.
Ee, değil mi?
Tabii herkesin evinde olduğu gibi birçok anımız var. İyisiyle, kötüsüyle. Çok şeyler yaşadık, çok şeyler gördük.
Evet. Ee, Fatma Hanım.
Çok şükür.
Ama
Evet.
Evet.
hiçbir zaman birbirimize yani sırtımızı dönmedik. Hep yani birbirimizin sırtını okşayarak sevgi saygı çerçevesinde bugünlere geldik hayırlısıyla.
Çok şükür. Sevgiyle, saygı çerçevesi için.
Çok güzel. Allah mutluluğunuzu daim etsin hakikaten.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Amin, sağ olun.
Ee, Fatma Hanım, İsmail Başkan nasıl bir yemekler sever? Biraz böyle yemek kültürlerinden devam edelim.
İsmail.
<laughs>
İsmail e, her türlü yemeği sever. Aslında e, sebze yemeklerine daha düşkündür.
Çok güzel.
Yani enginar yemeğini sever, fasulye yemeğini sever, sebze yemeklerini. Yemek ayırmaz.
Çok güzel.
Her türlü yemeği sever.
Ege mutfağı da olunca tabii hem et yemekleri hem Ege mutfağı gayet güzel
Ege mutfağını, evet.
Genelde zeytinyağlı yemekleri severim ama mesela e, balık yemeği apayrı bir zevktir benim için.
geçiyor.
Yani balığı çok çok severim.
Evet.
Özellikle ızgara balığı çok severim. Ama o tür şeyleri kırmızı et de pek öyle çok aman aman kırmızı et hadi olsun yiyelim falan filan dediğim pek yoktur.
Sahil yemeği olunca.
Ama dediği gibi işte sebze yemeklerinden mesela e, enginar, şevketi bostan.
Şevketi Bostan.
Ama bu tür yani genelde sebze yemeklerinin hemen hemen hepsini hiç rahatlıkla e, yani yemediğim yoktur zaten içerisinde.
Evet. Evet, memleket çok güzel.
Çok da severek yerim.
Memleketimiz de o konuda gerçekten çok zengin yani
Z- zaten
Evet.
damak zevkler açısından.
zengin, evet. Evet.
Çok güzel. Ee, çocuklara da biraz söz hakkı vermek istiyorum ama bunlar mesela en çok e, aslında onlara sormam gereken konu. Kamerayı da şöyle biraz alırsak sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ben İbrahim Hakkı Yetişkin. Ee, Si- Seferihisar'da doğdum. <laughs> Yani
Neler yapıyorsun? Şu an pandemi dolayısıyla zaten uzaktan eğitim de aldı. Okul hayatın nasıl gidiyor?
şu an okul hayatım uzaktan eğitim olarak telefon üstünden giriyoruz derslere.
Evet.
İşte
Lise son sınıf.
başka lise son sınıfım işte üniversite var önümüzde.
Çok güzel. Peki hedeflerin nedir? Neler düşünüyorsun hayatında?
Hedefim aslında belirli bir hedefim yok. Gastronomi düşünüyorum da
Çok güzel.
olursa <laughs> ee, uğraşıyorum işte, öyle diyelim.
Yemek yapmayı seviyorsun o zaman. Çok güzel.
Belli olmuyor ama.
Evet. <laughs> Evet, maşallah. Evde mesela e, anne baba ile ilişkiler nasıl gidiyor?
Güzel. Akşamları işte bir arada oluyoruz. Yani öyle.
Evet.
Çok güzel.
Daha başka hafta sonları geçirebildikçe aktiviteler geçiriyoruz.
Beraber yaptığınız aktiviteler de vardır muhakkak.
Evet.
Çok güzel. Biraz da seni tanıyalım canım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
<laughs> Ben Ayşenur, yirmi yaşındayım. Üniversite ikinci sınıftayım. Ekonomi Üniversitesi'nde moda tasarım okuyorum.
Çok güzel.
Şu an uzaktan eğitim. <laughs> O yüzden pek bir şey yapamıyoruz yani.
Evet.
Olduğu kadar bir şekilde <laughs> eğitim var.
Evet. Hedeflerin nedir? Neler yapmayı planlıyorsun?
<clears throat> Ya e, akademik hayatı ben biraz böyle uzun tutmaya çalışıyorum, öğrencilik hayatını, yurt dışı falan düşünüyorum.
Çok güzel.
Tabii bunların sonunda marka kurmayı düşünüyorum.
Çok iyi. İnşallah hayırlısı olsun senin için de. Ee, evde ilişkiler nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim.
Anneyle mi de, anneye mi daha çok düşkünüz, babaya mı? Aslında bu soruyu sormamı istemişimdir. <laughs>
Yani şimdi yerine göre değişiyor.
Çok güzel.
Hı.
<laughs>
Genelde iletişim anlamında.
Hangi konuda kime danışmam gerektiğini iyi biliyorum <laughs> diyeyim.
Evet.
Duruma göre ikisiyle de iyi anlaştığımı düşünüyorum. Yeri geldi mi tabii bazı şeyler, sorunlar da çıkıyor ama genele baktığımızda anlaşabildiğimizi düşünüyorum yani.
Tabii.
Güzel geçiyor.
Hobilerin var mı mesela? Uğraştığın haricinde.
Ben çizim yapıyorum. Ee, yani şu an pek devam etmese de önceden keman çalıyordum.
Ay çok güzel.
Evet, şimdi arada bir almaya çalışıyorum elime. Onun dışında şu an bilmiyorum.
Fırsat olursa dedim.
Kitap okumaya çalışıyorum. Dergi okumayı çok severim böyle günlük takip etmek için güncel olayları.
Evet.
Bu şekilde.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Başkanım tekrar size dönmek isterim.
Buyurun.
Ee, hep böyle biliyorsunuz çok fazla kişilerle berabersiniz. Makamınızdan dolayı da herkes sizinle bir iletişim halinde.
Hı hı.
Yani böyle eve geldiğinizde kapıyı kapatıp farklı bir dünya oluşturanlardan mısınız yoksa evde iş taşıyanlardan mı?
Yok, genelde ben e, eve iş taşımam E, ama şöyle bir şey, mesela bazen işte ertesi güne hazırlanmam gereken bir konu varsa onunla ilgili otururum biraz çalışırım. Ama e, yani belediyedeki işleri eve getirip evde hem e, tartışmam hem de e, bir şey yapmam yani.
Evet.
E, getirmem yani eve genelde.
Kapıyı kapattım.
Kapıyı kapattım mı tamamen işte ailemizle birlikte hoş beş sohbet, ilk başta ilk konuştuğumuz gibi o şekilde geçer günümüz, gecemiz.
Evet. Çok güzel.
Hı hı.
Ee, her ailenin mutlaka bir yaz planı vardır, bir tatil hayali. Şimdi bildiğiniz gibi pandemi süreci de herkesi böyle bir gerçekten bunalıma soktu.
Evet.
Sizin bu yıl öyle bir tatil planlarınız nelerdir?
Ya biz e, genelde zaten sevmeyi çok, e, yani gezmeyi seven, çok seven birisiyim ben.
Gezmek.
E, yani e, Evlendiğimizden beri aşağı yukarı her yıl bir yerlere gideriz biz ama genelde tercihimiz işte e, Akdeniz, güneye doğru ineriz.
Güney.
Yani e, yurdun her yerini severiz.
Sahil kesimi.
Sahil kesimini çok severiz. Ama yani e, bu yıl içinde önümüzde planladığımız yani aman aman şuraya gidelim, şurada kalalım falan dediğimiz bir yer yok. Öyle e, pek de büyük otellerde de şey yapmayız. E, yani e, genelde butik otelleri tercih ederiz. Yani zaten hayat
Daha gezip dolaşmalı.
Evet.
aynen yani zaten hayat bir karmaşa, büyük otellere gidiyorsunuz yani bir tatil için.
Evet.
Bir rezervasyon yaptırıyorsunuz. İşte e, sabah kalkalım havuzun başındaki işte şezlongu peşinde koşalım. Yok işte yemek kuyruğuna girelim bilmem ne. Hepsi apayrı bir e, şey yani e, yarış yarış içerisinde geçiyor bir tatil.
Tatil, evet, konuşulmalı.
Yani e, şöyle dinlendiğiniz aman aman bir elimi ayağımı uzatayım dinleneyim dediğiniz, dediğiniz şey olmuyor. Oysa ki biz kendimiz ailecek çıkarız mesela, gideriz kendi istediğimiz bir yerde, restoranda yemeğimizi yeriz. Yani e, ne bileyim istediğimiz, e, gördüğümüz yerde oturur yatarız kalkarız.
Tarihi. Evet.
Yani genelde spontane gelişen tatillerdir bizim.
Evet, çok güzel.
Çünkü e, zaman açısından da yani şu tarih şu tarih diye bildiğimiz bir tarih yok. Yani e, bir boşluk bulduğumuzda ama muhakkak ki gezmeyi severim. Bir e, üç günde beş günde olsa kaçarız yani hep beraber ailecek.
Çok güzel. Yani mesela e, başkanım anladığım kadarıyla butik tarzı kültür turlarını mı daha çok seviyorsunuz mesela, yoksa tamamen sahil kafamı dinleyeyim artık böyle bir
Daha çok sahil oluyor. Evet.
Genelde sahil böyle gideriz, kafamızı dinleriz. İşte hep beraber çoluk çocuk e, işte bazen denize e, çıkarız. Oradan e, kiraladığımız bir tekneyle veya yatla neyse işte denize açılırız.
Tekneyle, evet.
Orada vakit geçiririz ama genelde sahil.
Çok güzel, evet.
Sahil.
E, kitap okuduğunuzdan bahsetmiştiniz başkanım ilk görüşmemizde. Peki e, ne tür, hangi yazarların kitaplarını seversiniz?
Ya, e,
Kitaplarını.
Evet, evet.
Evet.
evet genel genel anlamda işte Soner Yalçın e, mesela en son Kara Kutu, onu okumaya başladım şimdi.
Evet.
E, gerçi epey oldu o kitap çıkalı. Hatta ben de imzalı, imza gününe de gittim. E, imzalattırdım da kitabı ama e, işte fırsat bulup okuyamadığımız için bugüne kadar, yani bugünlere kaldı. Şimdi yeni başladım daha. Onu okumaya çalışıyorum.
Çok güzel. Fatma Hanım, sizin nasıl gidiyor? Çalışmalarınızda böyle kitap okuma, farklı bir hobileriniz var mıdır? Nelerle uğraşırsınız?
O genelde el işi yapmayı seviyor.
<laughs> El işi yeteneklerinizle.
Evet, dediği gibi el işi yapmayı seviyorum.
El işi ve yemek yapmayı seviyor.
Evet. Ama dekorasyonunuz da hakikaten böyle çok güzel.
Öyle.
Yani böyle bir sanatsal bir ruh var buraya girer girmez böyle baktığınızda hep böyle bir ince işçilik söz konusu.
<laughs> Sağ olun. Seviyorum.
Çok güzel.
Annem antika şeylere de bayılır ve toplamayı da çok sever.
Evet, bu da çok güzel bir hobi gerçekten.
Etraftan görsün, beğensin.
Görsellik harika. Ee, ailecek böyle izlediğiniz bir film var mı? Film nasıl izleyebiliyorsunuz?
Yok, çok film izleriz ama diziler.
Ben daha çok dizi filmlerini seviyorum. Evet.
Evet.
Dizi olarak mı?
İsmail.
Dizi olarak, film olarak, yabancı film, Türk.
Yabancı ya izliyoruz.
İsmail'le bir arada olduğumuz zaman sinemaları iz- sinema izlemeyi
Sinema.
Yani genelde işte şu sıralar Netflix biraz şey olduğu için, popüler olduğu için Netflix'ten otururuz geceleri film açarız, film seyrederiz
tercih ediyor.
Evet.
ama aman aman özel bir seyrettiğimiz öyle çok büyük bir dizi yok.
Evet.
Kolonya Cumhuriyeti.
<laughs> En fazla seyrettiğimiz şey var mesela.
<laughs> Komedi tarzı.
Komedi tarzı Kolonya Cumhuriyeti mesela bir üç beş kere seyretmişizdir.
Evet, gerçekten çok güzel filmler arasındaydı.
<laughs>
Ee, mesela bu da aslında çok özel aile için. Aileniz içerisinde en unutulmaz bir anınız oldu mu? Nedir mesela hafızalarda kazınan?
Ya benim için mesela tabii ki çok büyük anılarımız var ama yani en büyük anım mesela işte ilk e, bebeğimi yani kızımın doğumuna giderken ya o telaşı mesela hayatta unutmam. O gün e, Ayşenur normal günden yirmi bir gün önce doğdu ve beklemediğimiz bir anda doğdu.
Çok
Onun için o çok büyük bir kargaşaydı. Çok büyük bir yani şey telaşa vardı,
heyecan, evet.
Heyecan.
heyecan vardı ve ilk çocuğumuzdu, ilk bebeğimizdi. Onu mesela hayatta unutamam.
Evet, ilk göz ağrısı dedikleri bu olsa gerek.
Hı hı.
Evet.
Siz aynı duygularda neler söylemek istersiniz? Doğum esnasında o stres bayağı büyük koşuşturmaca geçmiştir mutlaka.
O, ya mutlaka bu evet.
Güzel bir anı olarak kalıyor hakikaten.
<laughs> Başka hatırlayamıyorum, güzel günlerimiz oldu mutlaka.
Ee,
Sevginin, saygının olduğu ortamda ama şu anda aklıma gelmiyor. Güzel günlerim geçti.
evet, mutlaka tabii ki. Yani aile içerisindeki dolu dolu mutlaka anılar olmuştur.
Hatıralarım.
Başkanım, peki son olarak iki bin yirmi yılı, yani geçiş anlamında süreçle ilgili ve iki bin yirmi bir beklentileriyle ilgili kısaca neler anlatmak istersiniz?
Ya iki bin yirmi e, hep beraber yaşadık zaten. Yani ben e, yani siyasi açıdan hem e, yani e, sosyal açıdan insanların en yani sıkıldığı, en bunaldığı bir yıl e, oldu. E, her türlü zorluğu gördük, her türlü e, yani zor şartlardan geçtik.
Evet.
İlk yani bütün yaz boyunca e, büyük yangınlar atlattık Seferihisar'da. Onun üzerine bir deprem yaşadık. Korona zaten hiç yakamızı bırakmadı iki bin yirmide.
Evet.
Ee, inşallah ki iki bin yirmi birde bunların hepsi geride kalır. Tamamen yani e, şanslı bir yıl içerisinde oluruz.
İnşallah.
Ee, insanların yani sağlıklı olduğu, yüzlerinin güldüğü, ekonominin yani harekete geçtiği, canlandığı, insanların yani yüzünün güldüğü, en önemlisi e, sağlıklı bir yıl olsun.
Yani bence e, yani para bir şekilde gelir, ekonomi bir şekilde düzelir ama sağlık çok önemli. Yani bu iki bin yirmide de en fazla sağlık üzerine konuşuldu, korona ile ilgili. Onun için e, ben diyorum ki e, iki bin yirmi bir yılı sağlıklı, huzurlu, insanların yüzünün güldüğü bir yıl olsun.
İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Hepimiz için de.
Aynı temennilerdeyim ben de.
Evet, inşallah iki bin yirmi bir yılında.
<clears throat> İnşallah sağlığın, mutluluğun, huzurun olduğu bir yıl olur. iki bin yirmi birden sonraki gelecek olan yıllar.
Evet, inşallah. Sizler neler söylemek istersiniz iki bin yirmi bir yılı için?
Hmm, İnşallah güzel bir yıl olur.
Beklentiler. Değil mi? İnşallah.
<laughs> Baş.
İnşallah üniversite kazansın.
Aynen üniversite <laughs> kazanırım.
Devam edelim.
Bir dahaki artık projede yemek yaparken seninle bir röportaj yapmak nasip olsun.
Ee, aynen. Evet. <laughs> Olur inşallah.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah. Sen neler söylemek istersin?
Ben istiyorum ki <laughs> mekanlar açılsın, okullar açılsın. Yani o eski düzene, aynen <laughs> o mutlu günlere geri dönmek istiyorum.
O cıvıltılar tekrar geri dönsün değil mi?
Ama pandemi bize çok şey öğretti. Yani belki de o günlerin değerini de öğrendik.
Evet.
iki bin yirmi birden beklentim o mutluluğu bize geri vermesi.
Evet, inşallah. Umarım güzel bir yıl olur. Ben çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir sohbetti.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ ol.